Kemal abi kaldır.
Vay. Şey, buraya yanaş, bu tarafa yanaş. Şu telefonu sen tutacaksın, ben alayım buradan. Haydi bismillah.
Allah bismillah. Allah be şükür.
Maşallah.
Güzel.
Gel ben seni çekeyim gel.
Şükür. Oh.
Evet, görüyoruz.
Evet.
<laughs>
Aylar sonra, haftalar sonra.
Dur, kamışı da gözüme sokma benim. <laughs>
Nasıl Tekin abi?
Harika.
Oh be.
Ee, ne oldu şu burada? Ha, çekiyormuş, tamam.
Haftalar önce bunun kadar çekmiştim yani. Ve biraz daha küçüktü galiba.
Aynen. Bir tık küçüğüydü.
Attırdım ben birkaç tanesini bunu. Alma dedim sakın. Millet alıyor götürüyor bunları.
Abi
Ne, ne yapacağım bunu? Zaten kafası küçük. Gövde kuyruk gitti. Bir şey kalmadı.
Hiç açtı mı şeyi?
yok yok ben de.
Hadi bereketli olsun kardeşim lan.
Evet, Allah razı olsun.
Maşallah.
Sakin ol, sakin ol.
Mor kafa.
Arkadaş bizi ötüyor ama oltaya mı vuruyor anlamadım. Gözlük gidecek. Gözlük gidecek. Sen ne arıyorsun?
Şey vardı ya. Kaç bin ya. Karga burun vardı.
Kargaburun bende var ya.
Ha, karga burun varsa ben de alırım. Şeye beline girmiş biliyor musun o yüzden.
Ha şeyini kurtarmak için. Ne oluyor ya? Ha Bodrum şampiyon oldu.
Bu saatte bunu mu kutluyorlar?
Şampiyon oldu.
Vallahi ne olursa olsun da abi bu saatte ayıp ya.
Abi bunun
Hadi oğlum çek çabuk, bak benim oltaya da vuruyor ya. Şey yap, sök şunu. Sabah oldu ya. Heyecan yapma.
güzel güzel balık ama ya.
Hah.
Maşallah.
Haydi bakalım ya.
Maşallah.
Bereketli olsun. Tamam, yarın bir ekmeğine yersin bunu. He?
<laughs> Bir ekmeğinle.
Somon, somon ekmeğine yersin.
Sigara mı oldu?
Abi ağzını açma. Nasıl abi boy?
On numara.
He?
Tamam işte.
Bir buçuk kilo var.
Yok.
Yok.
Bir kilo elli, bir kilo yüz gram gelir bu.
Güzel ama.
<clears throat> İyi maşallah.
Dur dur dur. Metin işleri unutma.
Ha, parçalar diyorsun.
Aynen.
Tabii.
Vay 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 vay. Harika.
Güzel güzel. Boyutu da iyi.
Ama kokar böyle şey kokmaz.
Mis gibi de diyorlar ya çok.
Güzel eti var ya. Lezzetli. Ben hiç yemediydim bundan ama lezzetliymiş.
Lezzetliymiş diyorlar, evet.
Hep dağıtıyordum ben millete. Ama baktım ki bir de dedim ben deneyeyim bakayım ya. Bunun lez- lezzeti nasılmış diye. Hakikaten de lezzetliymiş yani. Evet kardeşim.
Allah'a şükür.
Siftah senden, bereket Allah'tan olsun.
Aynen.
Hadi bakalım.
İnşallah abi.
Bereket olsun.
Allah razı olsun.